Merhaba. Bugün Arçelik Beko Grundig markalarında olan şarjlı dik süpürgenin lambalar yanıyor sönüyor ama çalışmıyor şikayetine çözüm bulacağız. Çok basit bir çözümü var. Saydığım model süpürgelerden eğer elinizde varsa ve bu şekilde lambalar yanıp sönüp çalışmıyorsa çok basit bir çözümü var. 9041K, 8041K, 8931, 8930, 9041, 8041, 9161, 8161, 9131. Bu model süpürgelerden elinizde var ve çalışmıyorsa çözümünü hemen gösteriyorum. Cihazın alt kısmında bulunan toz haznesini çıkarma mandalına basıyoruz ve toz haznesini ayırıyoruz. Evet, karşımıza filtre geldi ve filtre yuvası. Buradaki sorun zaten görünüyor. Cihazın filtre yuvası yanlış konumlandırılmış. Kilit işaretleri burada. Ok işareti burada. Bu okun kilit işaretine doğru olması gerekiyordu. Şimdi hemen düzeltelim. Alt kapağı açıyoruz. Şu kısımdan tutup filtreyi çevirip yerinden çıkartıyoruz. Bunun sebebi bu kısmı yerine yanlış oturtmanız. Nasıl doğru oturtacaksınız? Şurada bulunan 3 tane tırnak var. 1, 2, 3. Bunun ikisi geniş, biri dar. Buradaki yuvalar da aynı şekilde ikisi geniş, biri dar. Şimdi birbirlerine hizalıyoruz. Zaten doğru konumlandırdığında çok basit yerleşiyor. Hemen kapatıyoruz alt kapağını da. Cihazı oturtuyorum ve basıyorum. Evet. Sorun bu kadar basit çözümü. Sizin de başınıza geldiyse böyle bir durum, çözüm bu şekilde. Teşekkürler. Filtre hiç yerinde değilse de cihaz çalışmayacaktır. Zaten bu uyarı vermesinin nedeni cihazın daha önemli olan motor kısmını korumak için. Filtre olmazsa eğer çekilen tüm tozlar direkt motorun içerisine doluyor ve motorunuz çok kısa sürede arızalanıyor. Eğer garanti kapsamındaysa cihazınız garanti dışı dahi kalabilir. O yüzden dikkatli olalım.